Herkese merhabalar arkadaşlar. Bilgi videomuzun üçüncü bölümünde sizlerleyiz. Ee, bugün sizlerle e, Mastery e, yani seviye nasıl kasılır göstereceğim. Gördüğünüz gibi otuz leveliz ve şurada yanında Mastery yazıyor bir. Ee, biz yeni keşfettik. O yüzden yeni videosunu çekiyoruz. Şurada seviye yükselt var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonraki seviye için yeterlisiniz diyorsa tamam diyebilirsiniz. Tamam diyorsunuz. Fakat e, alıştırma gününde e, ben dün yapmıştım. yirmi dört saat sonra yapacaktım. on saat kalmış. on saat sonra tekrar yapabileceğim. Yani e, Master'ım iki olacak. Her gün yapabilirsiniz arkadaşlar. Her yirmi dört saatte bir e, yapabilirsiniz. E, şu şekilde e, E S C seviye yükselt. İsterseniz takımdan bir ayrılalım. Yine gözüküyor. Seviyeyi yükselt. Tamam. Sonra bizi sizi bir sınava sokacak. E, o sınavda da e, düşmanları öldürdüğünüz zaman master'inizi alacaksınızdır. Bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşın, yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.